Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar duyuru videosu işte. Yakışıklıyım benim, saatler olsun beklerim. Dün tıraş oldum. Arkadaşlar bir tane sınıfta benim kuzeyde arkadaşım var.
Evet.
Mehmet Salih Barut. Onlara buradan selamlar.
Selam.
Yakında otuz abone özel soru cevap videosu da gelir. Yorumlara yazın. yirmi aboneye özel şarkı, on beş aboneye özel de balık videosu. Anladınız?
Hepsini yapacağız. Ya bizde yalan yok.
İlk başta on beş aboneye özel balık videosu. Allah reklamı hiç sevmem. on beş aboneye özel işte arkadaşlar balık videosu. yirmi aboneye özel şarkı.
Şarkı
otuz aboneye özel ya da yirmi beş aboneye özel. yirmi beş aboneye özel de soru cevap videosu. Sorularınızı hepsini buraya yazınız. Yorumlara. Arkadaşlar ne diyen şarkıda biraz şey vereyim. Yattık içeride. Az bir şeyini
yaptık içeride.
Kafadan attık. Şarkı, şarkısı kaldı orada. Getir. Hiç göstermem onu arkadaşlar.
Bakalım. Birazını okuyacağım. Biraz.
Okuma Emir. Şarkı bu.
Ya şarkı biraz merak etsinler. Merak etmişlerdir.
Bak. Bir katı.
Yat kan
Yattık içeride. Yattık içeride on beş kadar. Bu kadar. Ama bu kadar.
on beş kadar. Yattık içeride on beş kadar.
on on beş kadar.
on on beş. Kaç saat?
Baya uzun, bir iki dakikanız falan olur. Bilmiyorum.
İki.
İzleyiverin buna da.
Bir dakika at.
yirmi beş abone. <laughs> Bayağıdır video gelmiyor zaten.
Aynen. Kaç? Bir yıl oldu mu?
Ya git ya. Aa doğru, bir yıl oldu. iki bin yirmi birde en son video açtım. Şu an iki bin yirmi ikideyiz.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Aynen, yeni yıl kutlu olsun, mutlu olun. Başımız bu sefer de başında olmasın. Şunları okumayın arkadaşlar.
Virüs inşallah o.
Bunları okumayın. Bu şahısları okumak yok. Anladınız? Neden? Şarkının fotoğrafları olacaklar çünkü. Şunları olmayacak. Şunları bir böyle kapatak. Au, kapanmıyor da. <coughs> Arkadaşlar bir sohbet videosu da oldu.
Evet.
Yorumların soru cevap videosu yirmi beş abone özel olacak.
Bir daha abone like atmayı unutmayın.
Aynen, abone, like en önemlisi.
Like.
Para kazanmıyoruz ki.
Bir de Romon. Ro Romon ne alaka?
<laughs>
<laughs> Ağzımı roman
Abone olun.
Roma roman neydi?
Bildirimler. Bildirimler. Yorum yorum.
Yorum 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 yorum.
Roman diyor. Roman bu bu.
<laughs>
Arkadaşlar Mehmet Salih Barut, Kuzey Deniz Şahin. Burada reklamlarını yapayım. Ama YouTube kanalları yok. Bilmiyorum, video falan çekmiyorlarmış. Mehmet Salih'in TikTok videosu, TikTok kanalı varmış ama orada onu bilmiyorum.
Bir
Kaç dakika olmuş? üç dakika. Biraz daha sohbet edelim.
ya yani
Ya yakında telefon alınca arkadaşlar bilgisayardan çekiyorum biliyorsunuz, telefon alınca köpeklerle video çekeceğim.
telefon. Vloglarda çekeceğiz. Neler neler bilmez.
Köye gideceğiz. Köy vlog mesela. Tavuk kesme de belki çekerim. Bilmiyorum. Ya biz çok tavuk kesmiyoruz arkadaşlar.
Yiyeceğimiz kadar bırakıyoruz.
Ay, böyle lazım oldum tavuk yaşlandığını falan.
Kesiyoruz.
Kesiyoruz yumurtlamadığı zaman. O yüzden kesiyor dedem. E, faydalanıyoruz onun etinden yaşlandığı zaman. Ya şarj kablosu almıştım. Bir neden de oydu. Şarj kablom şarj yüklemiyordu bilgisayar. O yüzden video çekemiyordum.
Kabloyu gösterelim. Dur reklam olmasın.
Şöyle beş metre falan var.
Göster.
Şöyle bir şey bataryası şöyle. Batarya şarj kablosu mu? Uzun beş metrelik var. Ne diyeyim?
Bir şey dem, dem bir şey diyemiyoruz ki. Bir şeyler olmuyor.
Ah. Aynen bir şeyler alıyor işte.
Kavga falan çıksa anlatırdık.
Ay bir ara kışkırtma videosu da gelir ha. Telefondan gelir ama.
Ee, kısıkma
Kışkırtma.
ee, o kadar değil ya.
Kışkırtma telefon alınca arkadaşlar.
O kadar olmaz ki.
Olur olur. Kimi kışkırtma yapacağım ben biliyorum.
Ne yapacağız?
Kışkırtma. Yumurta ellerini bağlayacağız. Üstüne su dökeceğiz. Yazın. Arkadaşlar biz dur dur planlayıp geliriz. Bye dermişim.